Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Instagram'da hesabımdan çıkış yapamıyorum, ne yapmalıyım konusuyla ilgili olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi Instagram'a giriş yaptıktan sonra e, hesabınızdan çıkış yapmak istediğinizde hesabınız sürekli parola ve şifreyi, kullanıcı adı ve şifreyi hatırlıyor ve dolayısıyla tam manasıyla Instagram uygulamasından hesabınızı tamamen kaldıramıyorsunuz, çıkışını yapamıyorsunuz. Bunun için e, şu anda Instagram ana sayfasındayım. Sağ alttan profile geldim. Sağ üstten üç çizgi ayarlar diyorum. Güvenlik bölümüne geldim ve burada giriş bilgilerini kaydetme bölümü var ve şu anda gördüğünüz gibi bu hesap için mavi checkbox açık, yani giriş bilgilerimi kaydediyor. Dolayısıyla ben hesaptan çıkış da yapsam Instagram sanki burada oturum açılmış gibi gözüküyor. Giriş bilgilerini kaydetme checkbox'ını kapattım ve kaldır diyorum. Ee, şu anda gri şekle geldi. Şimdi yapmam gereken ise geri geliyorum. Bir kez daha geri geldim ve yine ayarlar bölümünün en altından çıkış yap diyorum. Burada çıkış yapmak istediğim hesap zaten şu an mavi checkbox ile işaretli ee, ve diğer hesaplarım da gözüküyor. Ee, alt hesaplar da var bu hesaba bağlı. Onlardan da otomatik olarak çıkış yapmış olacağım. Ee, hesabımı seçtikten sonra çıkış yap diyorum. Ve giriş bilgilerini hatırlayayım mı diyor. Ben de şimdi değil diyorum. Eğer hatırla derseniz mutlaka e, eskisine dönecektir ve tekrar çıkış yap diyorum. Bu şekliyle e, Instagram'dan çıkış yapmış oldum ve diğer hesaba girdi. Sizler de e, bu yolu izleyerek Instagram'dan rahatlıkla çıkış yapabilirsiniz. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Lütfen beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ben bu video için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.